Merhaba arkadaşlar. Bugün size Tok Still yastık kılıfı ile ilgili bir video paylaşıyorum. Markette satılıyordu. 30 derecede yıkanıyormuş, ütülenebiliyormuş. Pamuk ve polyestermiş. Fermuarlı değil arkadaşlar. Daha kullanmadım. Güzele benziyor. Farklı renkleri de vardı. Sizlere Tok Still yastık kılıfı ile ilgili bir video paylaşmak istedim. Videoları beğeniyorsanız beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.